Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Canberk. Bugün Hunger Games oynuyorum, yanımda kimse yok. Alaskan Village map'indeyiz ve M C S G serverında oynuyoruz işte. Oh be. Sonunda bilgisayarım geldi. Güzel de bilgisayarmış ha. Oh. Vallahi ben... Aa, chestplate'i ben alamamışım. Neyse. Güzel de bilgisayarmış. La sevdim bilgisayarı. Şunu target atınca. Şu alttakini alırsa ama ona bir de şuna. Tamam. Öl. Tamam. Biliyordum geleceğini. Neyse. Bırakalım. Of. Bilgisayarım geldi. Güzel bilgisayar. A- Asus neydi? M otuz iki miydi? Öyle bir şeydi galiba, tam da hatırlamıyorum. Bakmadım da. M otuz iki idi galiba. Güzel bilgisayar. Kasmıyor, sıkıntı yok. Vallahi şu ayarlara bakın. Ha yedide oynuyorum ya. Vallahi çank yedide oynuyorum. Ne kadar güzel ya. İşte oynadığım günleri bile bile. Hatırlıyorum abi. Böyle keselim. Tamam. Şöyle envanter düzenleyelim. İnşallah video çıkartırım. Bugün bir çekim bayağı ya. Çekmeyi düşünüyorum. Video. Bayağı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bugün. Of. Öyle işte. M C S G'de de hala kılıç bug'ı var. Ya da tek benden var, anlamadım. Bazı arkadaşlarına soruyorum, yok. Yok diyor. Bazılarına soruyorum, var diyor. Ne bende mi sorun var? Ben bir anlayamadım ya. Şunu bırakalım. Şunu alalım. İki tane de demirimiz var. Bir de elmas. Şu chest'ten de elmas chest diyor bazıları. Onunla bilekin özel chest'i. Şundan da bakalım elmas çıkacak. Allah çıktı. Artık ben bu chest'e ne yapayım? Of, şimdi şu ortaya mı gitsem? Ya. Of, ne yapsam acaba? <clears throat> Ortaya gideyim ya, ortada yap. Allah'ım, iki yüz F P S'le video çekiyorum. Ne kadar güzel ya. İşte böyle ya. Böyle vallahi böyle ya. Ortamız yok hala ya. Ortamız da olsaydı güzel olurdu da yok işte.
Arkaya müzik koysam mı? Koyayım mı? Şurada şöyle bir elmas kılıcımızı atalım, şunları atalım. Şunu da yerine adam bakalım. Bir dakika, şunu atalım. Şimdi adam bakalım. Adamlar nerede olmuş olabilir? Nerede olmuş olabilir? Nerede nerede? Şu tarafta olabilirler. Önce şu chest'i açmak istiyorum. Almışlar. Demek ki buradan biri geçmiş. Bilmem. Ve buraya çöp attım. Kapalı almayacağım. Buradan ne geçmiş? Demek ki bu tarafta adam var. İçime doğdu. Burada adam var. Yok, adam yok ya. Oyunun sesinde bir dakika. Otuz. Öyle. Tamamdır. Çok yemesin vallahi sıçarız. Hala adam yok ya. Heh, adam. Vallahi adam. Şurada bir adam var. Onu bir keselim. yedi kişi kalsın. Pek de güzel. Kılıç gibi şey. Yani kağıt gibi kılıç. Şurada şöyle bir gidelim. Şu adamı keselim. Ne onun adı? Mart Mert Bucar mı? Mert Bucar bana takım mı demiş? Biri mi demişti bana? Yok, dememiş. Biri bana oyun başı takım demişti de. Şunu bir kessek. Görmedi galiba, gördü bizi. Bizi gördü, F beşten baktı, gördü bizi. Arada da lag olabilir, kusura bakmayın çünkü modem bağlamadım da. İnternet. Evet. İşte. Kusursuzluk. Sen öleceğim mi? Aklım basamamıştım. Modem daha bağlamadım. İşte modemden girmiyorum yani. Allah! Neyse, don gitti. Modemden girmiyorum. Şeyden giriyorum. Bilgisayarın kendine özgü Wi-Fi'si var. Oradan giriyorum. Lag olabiliyor arada. O, olursa da kusura bakmayın. beş kişi kalmış. İlk elden bakan video çıkacak mı? Daha okuldan da yeni geldim. Hani geri gene bir çekeyim dedim. Video. Bir bir çekeyim dedim. Çıkarsa güzel olur dedim. Bir tane de golden yapmamız yani. Orada pantolon atmaya gerek öyle. Şöyle azıcık elimi sıkayım. Kılıç var hala.
Nerede oğlum bu adamlar ya? Bu olta birazcık da küçük olsaydı iyi olabilirdi gerçekten. Ben olta büyük. Büyük. Bana büyük geliyor. Bunlar da bana büyük geliyor. bir yedi ikideki ortada adam var. bir yedi ikideki gibi olta olsa güzel olacak. Şimdi bir keselim. Kaçma işte ya. Bırakacağım mı sanıyor musun? Sen cidden öyle bir şeye inandın mı? Kek kek kek. Aa. Lan K S. Şerefsiz. Hassiktir bu beni. Burada ben oynayamıyorum. Karaya gel. K S attı ya. Ne kadar ayıp ya. Şu okları ben bir alayım da sen. Ne K S atıyorsun lan it. He? Ben onun için emek harcadım. Ne K S atıyorsun yani? Ne? Elmas kılıcım var değil mi? Ne K S atıyorsun lan, gel buraya. Neredesin lan? Ama da bakayım. Nerede? Aha şurada. Bu benden de sabır. Gel lan. Yakacak. Ama oturmaymış. He, kar yanmıyordu doğru. Gel lan buraya. O da yakmaya çalışacak. Kesin. Evet. Ve deathmatch. Neyse. Şuna team yaparsak mid. Team. Ne yakmış? Team. Team team. Okey adam ya. Adam işte okuma harcamayacağım ya. yirmi dört okumuş varmış. Şunu harcamayayım. Team. Oo. Bizimki. üç tane altı elmam var ama ya, rahatım. Onun için. Onun için rahatım. Anladım. Azıcık bir yaklaşayım. Şöyle. O da clean up yapıyor. Ha. Güzel. Sevmeyeceğim altı elmayı. Şöyle. Oklayayım. Şöyle bir gel.
Ve tamam. O da clean up gibi elle. Güzel. Şöyle. Ve G G. İlk elden video çıktı. Güzel oldu bu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ama yorum atmayı kesin unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.